Merhaba bebeklerim. Bugün sizlerle bir şey konuşacağım. Bakın evim değişti. Size bir evimi tanıtacağım. Burası banyo. Klasik. Çok eşya yerleştirmedim çünkü daha yeni taşındım eve. Burası artık öyle sandalye koymuyorum çünkü çocuklar yok. Bebeklerim artık ben rahat bir anneyim. Yani çocuklar babalarının yanına gitti çünkü neresiydi orası şimdi, Amerika mı ne? Orada çok güzel denizler varmış. O denizlere gittiler. Ben de tek başıma geldiğim için yeni bir eve taşındım. Böyle ikili bir buzdolabı aldım. Buraya raf yaptık. Fırınım var. Ee, bu merdivenliği niye koydum? Çünkü üst katta odam var. Ee, odamı göstermeyi düşünmüyorum size. Çünkü orada özel bazı şeylerim var. Yani özel, kimseye göstermediğim. Aramızda. Ama benle ve benim aramda. Sizin, size söyleyemem bebeklerim. Burada yeni bir makyaj odası, giyinme odam var. Bakın çok güzel oldu bence. Ben çok sevdim yani. Şimdi bebeklerim, asıl konuya gelelim. Ben şu an gidiyorum. Hop, burada oturayım. Abo neyse. Ee, şey, hı. Heh, buraya gelecektim zaten. Buradaki karakterler niye böyle? Çünkü bakın bebeklerim. Bir tane karakter yapalım, tamam mı? Sonra buraya da gelip bir tane karakter yapalım ve çıkalım. Tabii bunları şimdi herhangi bir yaptım bebeklerim. Bakın sadece bir tanesi geliyor. İkincisi gelmiyor. Yok. Ee, normal karakter yaptığımız yerde olması gerekiyordu ama yok işte. Ben de çocukları birbirinden ayırmayayım dedim ve e, bende bir bug oldu. İkisi de gitti. İkisi de gelmiyordu. Onun için babalarının yanına gönderdim bebeklerim. Sadece ben ben varım artık. Bakın böyle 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 böyle. Aa, gitti karakter. Oha, kıyafet gitti. Abo. Gitti ya. Hop, bunu alalım. Bu size tanıdık gelmeye başladı mı bebeklerim? Oha, bu güncelleme bende gitti. Oo, bebeklerim artık ben yeni bir karakter yapıyorum. Galiba güncelleme bende gelmemişti. Neden gelmemiştim? Çünkü benim şeyim vardı. Oyun bug'a şey olmuştum. Yani işte güncelleme gelmemişti kısaca. Bunu mu seçsem bebeklerim yoksa çok güzeller. Ben bunlara bir fikir buldum. Şimdi bunu ve bunu kesinlikle alacağım. Ve şunu kesinlikle alacağım. Diğer başka kıyafetler gelmedi. Size şöyle bir gene göstereyim. Tabii ki siz çoktan incelemişsinizdir. Bu geldi. Bakın. Bunlar zaten vardı ama bunlar bende gitmişti. Uf, şu erkek kıyafetlerinden en sevdiğim şu ya.
Buradan bu çok güzel, çok güzel bebeklerim. Artık bebeklerim benim bu yeni karakterim. Yani siz nasıl buldunuz bilmem ama ben çok beğendim bu karakterimi. Yani yorumlara yazın. Büyük ihtimalle beğen... Oha, bu da gelmiş. Ay bu kıyafet de gelmiş. Şimdi bebeklerim acaba şey hemen buradan gidiyoruz şimdi. Video bayağı uzun oldu. Umarım bebeklerim gitmez ya. Şey başka karakter yapacağım. Başka kıyafet giydireceğim o karaktere. Sonra karakteri sileceğim. Yani beyin bedava değil bebeklerim. Ama size bedava. Ama başkasına değil. Çünkü siz benim canlarımsınız. Hem de şöyle bir şey var. Bakın şunun kıyafeti var ya. Normal kıyafetleri astığımızda böyle ama bunun kıyafetini astık mı bakın böyle duruyor bebeklerim. Asla düzeltmiyor. Babaannemin telefonunda da aynı şey var. Ay ben bunları çok sevdim ya bu kıyafetleri. Şimdi bana nasıl çok güzel oldum bebeklerim ya. Şimdi bu karakteri sileceğim. Yerine başka bir karakter yapacağım. Bunu silelim. Buraya girelim. Büyü. Kıyafet olarak buna da şunu. Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu olsun. Evet. Ay gitti kesin ama neyse. Gitme ya. Ay İnşallah. Aha gitmiş işte ya. Of ne yapacağım bebeklerim. Ben o kıyafetlerin hepsini çok seviyorum. Neyse paraya yani para yatıracağız. Para yatırınca çözeriz. Ay çok güzelim bebeklerim. Ay, ay. Eğer bu videoyu çekmeseydim şu anda bebeklerim yani böyle olmayacaktı. Sen bir git karı. Ay ne kadar güzelim bebeklerim. Eğer isterseniz hayali getirip şey gidebiliriz. Neyse bu benim yeni karakterim bebeklerim bu arada. Eskisi yok artık. Artık yeni bir modern bir şey var. Modern bir şey. Modern. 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 Diyemiyorum modern. Neyse. Bebeklerim bir de merdivenin üst katta odam. Üst katı göstermeyeceğim dediğim gibi. Daratatam. Burada da kullanmadığım eşyalar var. Mesela bu. Şunu göstereyim. Bunu hayalciyim çizmişti. Bunu da Umutcuğum çizmişti. Pastel boyayla. Ee, bunları geri koyalım.
Bu arada merdivenler çok güzel, çok hafif. Elinizde taşıyabiliyorsunuz. Dünyadaki en güzel merdiven. <laughs> Ay şimdi bebeklerim, yani karakterim böyle olunca bir bilemedim. Artık değiştik yani bebeklerim. Bebeklerim. Şimdi benim bir tane em, Instagram hesabım var, tamam mı? Eğer tabletimi babamın ofisinden alıp şarj edersem bebeklerim, em, Instagram'ımdan sizin karakter, em, siz biz bana parasız karakterlerinizin fotoğraflarını gönderin. Ben de em, şey yaparım. Bu arada Instagram hesabımın ismi Toca Life Bebişko değil. Çünkü Instagram'ımı daha önce açmıştım telefonda olduğundan. Instagram'ınki abiminki de em, efsane kitaplık yapmıştık. Biz benimkinde farklı olmasın kardeşiz diye efsane ışıltı yaptık. Siz şey yazın çıkar efsane ışıltı. Sonra çıkar böyle Barbie'li bir şey kapak fotoğrafım. O zaman bebeklerim yeni karakterine. Bye bye. Şimdi, şimdi hani e, telefondan ses gelen bir yer var ya, orayı öpeceğim. Bakalım çok mu ses gelecek, az mı ses gelecek. Videoda göreceğiz.